Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Gönül Dağı'nın altmış altıncı bölüm üzerine, yani yeni sezonun üzerine birazcık konuşacağız. Ama öncelikle gerçekten dizimizi çok özledik. Hani gelse de bir an önce başlasa dediğinizi duyar gibiyim. Ben de aynı şeyi diyorum çünkü. Neyse, hazırsanız fragmana geçelim. Arkadaşlar hatırlıyorsanız dizi sezon finali yaparken seyircilerini gerçekten çok büyük bir hüzün ile bıraktı. Dizide Taner'in eşi Dilek maalesef ölmüştü. Peki bunun üzerine neler olacak? Yani yeni sezonda neler yaşanacak? Kısaca bunlara değinelim. Yeni sezonda şahsen Dilek'in ölümünün üzerinde çok durulacağını düşünmüyorum. Yani birazcık geçiştirme yapılacak. Daha sonrasında da Taner'e yeni bir partner geleceğini düşünüyorum. Tabi bu gelecek partner diziye renk katar mı, dizinin dengesini bozar mı orası tartışılır. Bence dizide yani yine keyif alırız. Hani böyle iyi olur ama Dilek bir ayrıydı arkadaşlar, ne bileyim ya. Her neyse, gelecek bu kişi hakkında da bazı yorumlar, bazı tahminler falan var. Ne kadar net bilmiyorum ama Emanet dizisinden Sıla Türkoğlu'nun diziye katılacağı söyleniyor birçok kişi tarafından. Dediğim gibi bu konu hakkında tam net bir bilgim yok ama bana sorarsanız hangi partner olursa olsun, yani hangi sanatçı olursa olsun Dilek'in yerini hiçbir şey tutamaz ama bakalım neler olacak, hayırlısı diyelim. Peki ya arkadaşlar, sizce Taner'e bir partner şart olsaydı hangi sanatçının olmasını isterdiniz? Bunu yorumlarda belirtebilirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.